Oyun oynuyoruz. Hadi bakalım ye bebek. Bunu nasıl yedireceğim? Bunu biçim oyun. Tamam, afiyet olsun. <laughs> Ben size bekliyorum. Diyor ki hamburger. Bu lan tabak mı? Alabilir mi lan? Aa, mideye gitti. Ay. Ölür orada. Tipine tüküreyim ya. Gitsene gitsene. Peynir de herhalde yazın. Diyor ney? Balık ver. Balık bu balık, balık bu balık değil ki. Al, yetmedi mi lan? Yeter mi? Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha. Ya bir tane daha, bir tane daha yetmez ya. Geçmedi. Neden? Al köpeğe kemik ver. Tamam, hepsini al. Al al bunu al. Al bunu al. Al bunu yersin. Yersin yersin. Diyor adama su için. Ay, burnunu sokabiliyor mu lan? Deneyeceğim. Iy, pis. <laughs> Uy, harbiden tikime gitti ya. Al ağzından su iç lan. Oyun kasıyor. Fazla su oldu. Hocam çok su oldu. Tamam. O çok kasıyor. Nadıl. Lan nasıl aldım ben? Nadıl mı? En sevdiğim. Al. Lan ben parça parça sanıyordum. O aldım. Lan suyu var içinde. Onu aldım bence, onu aldım. Ne? Tuvalette yemek mi? Mal ana ne oldu lan? Mal mısın lan, tuvalette yemek mi yenir lan sen? Mal bu adam. Ya adamın ağzına bak ya. Tuvalette niye yemek yiyorsun? Ne? Bu adamın vücudu anam nasıl yaptım lan? Verem sıkacağım. Adama al kepçe böyle. Şunları şöyle at. Bunlar al, şunları alabiliyor mu? Alamıyorum. Al ye. Almak ama atmak istiyorum ağzına. Gebersin. Allah belanı vermesin senin. Ya ben bunu burada nasıl içeceğim? Ya bu ne lan? Ey orada kaldı, dur. Gel lan. Tekrar. Dır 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 dır. Lan dır geçmiyor. Ben bunu ağzından çıkarsam ne olur? Deneyek. Ha, aynı fikirde olacaksa bu nedir? Solucan mı ne bu? Tamam, sorun çözüldü. Ne? Suya girin. Patak yine girdi. Tekrar bunu buradan lan oğlum şey, lan girsen lan şuraya. Evet, tamam şey. Ha git. Ha böyle mi şey yaptım ben kendim yapayım. Ya dostum. Ya ne internet açık değil mi? Bir dakika. Bu seferindeki adama biber vereceğim. Burundan vermek istiyorum ben. Ben belki burundan vereceğim. Burundan yansın.
Yam yam ye. Yam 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 yersin yersin. Evet evet çok seversin. Adam geberecek. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha al. Yumurta. Şey alabiliyor mu? Ben lan yumurta niye kırılmamış? Ben bunu böyle versem yer mi? Kabul eder mi? Gerizekalıya bak. Kabuklu yumurta yedi. Al ağzına. Niye gitmiyor lan? Nasıl? Ha diline değdireceğim. Ben elimi nereye değdiriyorum lan? Lan. Şunu bitir lan. Al bunu ağzına. Şimdi geber git. Balık. Ne biçim balık lan? Siyah balık var mı? Abi sürü komşu gelmiş. Dur dur dur. Peynir. Fareye peynir be. Ne peynir mi yiyorsun lan? Gerizekalı. Ne diyor? Bu ne lan, kurt mu? Help. Grandma mı? Geç yeri öl artık, öl öl. Lan bu bildiğin peluş şey lan. Peluşa havuç veriyorum. Çok mantıklı bir şey. Ye lan. Bu ne? Ey! Bu ne oğlum? Dilini tutabiliyorum. Dili kopuyor. Dil değil ki bu küçük. Lan koptu. Aa, nasıl koptun lan? Oha neye baga girdin sen orada? Kop şunu kop lan. Tamam geç içeri. Ye sen bunu ye. Sen bu daha güzel. Ben bu oyunu yapanın Allah belasını. Al ye ye lan hepsini ye. Patates severim ben de. Ne yiyor? Bu da mı peluş ya? Bu da peluş. Ya bu ne sinek kapan mı lan bu? Geç. İkincisi de geçsin. İkincisi de geçsin. Yap lan. Kaldı değil mi bu? Ben bunun muzunu nasıl vereceğim? Ne? Kabuğunu soymadan nasıl yedin lan sen? Allah belanı versin. Ya. Bu ne? Kelebek mi? Ne bu? Kuş mu? Ne lan harbiden? Lan kuşun böyle şeyi yok lan. Kanadı. Ne yapacağım? He. Ya Mona Lisa elma vermek ne? Dur. Dur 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 dur. Kırmızı elma, portakal mı? Portakal en güzeli. Yemedi ya. Bu ne oğlum, sen ne yiyorsun? Ben hiçbir şey çözemedim ki. Geç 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 geç. Tamam afiyet olsun koçum. Ya ben de tam istediğim pasta buldum ya. Pasta. Şu pastaya bakar mısınız? İsterim böyle pasta. <laughs> Her gün yiyeceğim pasta. Ben bundan bir tane versem olur mu? Yoksa hepsini mi vereyim? Hepsini vermesi zordur. Çünkü ben yiyeceğim. İkisini. Bir tane sen bunu ye, ben bunu sevmem. Hiç sever miyim? Ver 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 ye. <laughs> Donat. Ben hiç donat hayatımda donat yemedim.
Ya siz yorumlara yazın. Tabii ki cupcake mi lan bu? Cupcake de aynı fikir olursa. Lan hayırlı olmadı ya. Ama pasta yapmam bak. Tamam bunu ye. Pastayı sana vermem. Lan. Yap. Tamam mı? Yeter. Lan ama ya bunu da vermek istemiyorum ben. Ya al ye. Afiyet olsun. Bak tüm hepsi sağlıksız şeyler yiyor. Adama bak. Brokoli yiyor. Hızlı hızlı. İkinci brokoli. İkinci brokoli. Lan. Bu ne? Hayır. Al. Ye. Lan yesene. Ha şey. Kalbini dolduracakmış. Benim nerede lan? Merak etme, ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum. Tamam abi senin de oldu mu? Oldu oldu. Pat. Kapat ağzını. Pat. Lan kapattım o kadar ya. Bu nasıl bug'a girdi? Çıkar lan şunu. Patladı, durdu, ver ona. Ona bir tane ağzına at. Ya bir de dilini çıkarmış bir tane. Bir tane yapalım. Birisi de ağzına girecek. Ne? Tabağa veremiş. Bu ne? Kaplan mı? Öyle gözüküyor. Lan sıkıştı diyor lan, sıkıştı. Ya. Neden sıkıştığımı anlatamıyorum yani. Sıkıştı. Tekrar. Ama parmak şeyi güzel değil mi? Efe şeyini. Parmak derken şu dokunuyorum ya. Anlamadım. Şu diyorum ben, şu dokunmayı şeyi ses veren. Full. Ney? Hap ver. Tamam hocam, hepsini alır mısın? Geber artık. İki taneden geberirsin. Gebermezsen senin hepsini veririm. Yetmez mi? Solucan mı solucan mı? Bakayım. Ne vereceğim TR. Bu ne lan? Aa. Ceviz kıracağı. Severim. Yazdan geberiyorsun. <laughs> Sıcaktan geberiyoruz demek istedim. Ne biçim sıcak ya. Havalar. Geleceksin yer artık lan sen de. Yetmedi mi tabağı lan bizim ya. Allah belanı vermesin. Lan. Hepsini kırdım. Biraz kalmış. Bu ne, zombi mi? Bana göz ver. Ağza benziyor oğlum göz. Ne kafadan lan bu? Ne kadar hızlı gidiyor lan. Tamam tamam tamam. Hemen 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 hızlı hızlı. Ya gidemedim. Ya bu yine mi bu adam ya? O sefer masa verin. Ver ver şey. Acaba adama bıçağı ağzına sokabilir miyim? Adamın içine bıçak girdi. Daha kötü bir problem var. Karpuz değil artık problemin. Vücudun içine bir bıçak var. Öyle tuvaletten çıkıyor. Sen tuvalette niye yemek yiyorsun? Sen gerizekalı mısın? Melon yiyor bir de ya.
Tamam, bu ne yedin? Protein tozu mu yedin? Ne yedin lan? Ya tövbe estağfurullah, bu ne ya? Allah belanı vermesin seni. Bu ne lan? Ben bunu yapmak zorunda mıyım? Bir insanın vücuduna bu mu olur? Allah belanı vermesin. Oturma organının hortumu sokuyor. Ha, bitmiş. Evet, yeni başlamış. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Lan yorumlara abanın, abanın, yorumlara abanın. Evet. Bebek aynı fikirde. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.